Herkese merhaba. Mesele Ekonomi aracılığıyla hazırlamakta olduğumuz Paradigma programında bu hafta sizlerle tekrar birlikteyim. Bu haftanın gündemi yine her zamanki gibi aslında oldukça yoğun. Merkez Bankası'nın yeni başkanı geldi malum. Başkanın da açıklamaları devam ediyor. Hem piyasaya hem ekonomistlere, analistlerle yaptığı bugün de toplantı var. Toplantı sonuçları muhtemelen öğleden sonra saatlerinde netleşecek ama genel olarak en azından beklentileri konuşacağız. Kabine tarafında yine bir revizyon aşağı yukarı 2 haftanın gündemi son dönemde. Buradaki beklentileri değerlendireceğiz. Tabii ekonomi açısından büyük ölçüde ve piyasalar. Bir de piyasalardaki gelişme aslında. Yani bu en son alınan Merkez Bankası Başkanı kararı sonrasında hem kurda hem faizde hem borsada ciddi hareketler oldu. Bunların hepsini birlikte sizlerle değerlendirmeye çalışacağım. Şimdi Merkez Bankası Başkanı yeni göreve geldikten itibaren aslında olağanüstü hareketlilikleri de yaşıyoruz. Yani 2018'in işte Temmuz-Ağustos diyebilirim ilk aklıma gelen o tarihlerde yaşadığımız 7-8 haftalık sürece benzer şekildeki bir süreci aslında çok daha hızlandırılmış ve kısa bir periyot içerisinde yaşamaktayız. Yani şöyle ki dolar kurundaki hem oynaklık seviyesi yaklaşık %40'ların üzerine çıktı ki bu 2018 seviyelerine yaklaşıyordu. Arkasından faiz tarafında müthiş bir özellikle yabancıların pozisyon taşıdığı orta ve uzun vadeli yani 5 ve 10 yıllık tahvil faizlerinde olağanüstü bir hareket oldu. 500-550 baz puan kadar yükseliş hareketini gördük özellikle 10 yıllıkta. Dolayısıyla şimdi burada tabii yeni Merkez Bankası Başkanı özellikle reel faiz tarafında piyasa dostu hareketler sergileyeceğine dair bir sinyalleri veriyor ilk etapta. Bu çok normal. Yani sonuçta en son Merkez Bankası Başkanı görevde kaldığı süre öncesinden itibaren ve sonrasında da aslında görevden alınana kadarki periyotta reel faizi aşağı yukarı ortalama gerçekleşen enflasyona göre baktığımızda, yani ex post dediğimiz bizim iktisatçıların %3 civarında bir seviyeye oturtturmuştu. Şimdi bundan sonrasında özellikle önümüzdeki hafta gelecek olan Mart enflasyonuna birlikte TÜFE'nin %16 seviyesinin üzerine çıkacağını, Nisan ayındaki enflasyonu yani Mayıs'ın başında göreceğimiz enflasyonda da %17'nin üzerine yani %18'e doğru gidecek olan bir enflasyon bizi bekliyor önümüzdeki 2 ayda.
Dolayısıyla burada zaten %19'da şu anda duran Merkez Bankası'nın gösterge faizi aslında yeni başkanı önümüzdeki 2 ayda yine açmazlarla karşı karşıya bırakacak. Piyasa niye bu kadar rahatsız? Şimdi bir kere güven kayboldu. Yani burada 4,5 ay içerisinde bu şekilde bir karar alınmış olması, son işte 20 ay içerisinde 3 başkanın değişmiş olması, yani normalde 12 sene içerisinde ya da Amerika'da işte bu 5'er seneden düşünsek 15 senede falan olacak olayları biz 20 ayda yaşıyoruz. Olağanüstü, normal bir şey değil. Dolayısıyla bu da fiyatlamalara büyük bir şekilde yansımış vaziyette. Şimdi burada tabii yeni başkanın açmazı dediğim şey aslında tamamen yükselecek olan pazartesiden itibaren yükseldiğini göreceğimiz enflasyon karşısında gerçekleşen reel faizin mevcut enflasyon ve mevcut elimizdeki faiz seviyesiyle birlikte kısa vadede reel faizin en son bir önceki başkan Naci Ağbal'dan itibaren yine daralıyor olacak olması. Tabii ki bu %3'ün biraz üstünden yine %2'lere, hatta %1'li seviyelere, 1-1,5'luk reel faiz seviyesine gerileyebilme durumu ya da gerileyecek olması yeni Merkez Bankası Başkanı'nı önemli açmazla karşı karşıya bırakacak. Çünkü burada enflasyonun üzerinde faiz seviyesini koruyacağız demek başka, reel faiz seviyesi ne aynı şekilde tutacağız demek başka. Yani burada reel faizin açıkçası geçmiş şeyimize bakarak, bu başkanın yapmış olduğu açıklamalara bakarak, yazılarına bakarak faiz sebep enflasyon sonuç söylemine inanmadığını düşünmek biraz güç oluyor. Çünkü söylemleri ya da yazıları geçmişte bu Cumhurbaşkanı'nda benzer bir görüş çizgisi içerisinde olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla piyasa, yabancı yatırımcı ve yerli yatırımcı da tabii doğal olarak bu gelişmeler çerçevesinde önümüzdeki 1-2 ay, çok daha uzun değil, önümüzdeki 1-2 ay içerisinde Merkez Bankası Başkanı test edecek. Bu test içinde Merkez Bankası Başkanı zaten 15 Nisan'da toplantısı geliyor ama bir sonraki toplantıda Mayıs'ın başında olacak bayram dolayısıyla. Yani çok daha yakın bir süre içerisinde olacak. Bir aydan daha kısa bir süre içerisinde 6 Mayıs tarihinde de bir sonraki toplantı olacak. Demek ki iki toplantı önümüzde gelen 1,5 ay içerisinde iki tane Merkez Bankası Başkanı'nın yapacağı toplantı var ve bu toplantıda yükselen enflasyon karşısında alacağı kararlar, hatta Mayıs ayında eğer yükselen enflasyon karşısında bir de faizi aşağı çekmek gibi bir operasyona girişecek olursa kur tarafında tabii tekrar yukarı yönlü dalgalanmanın yaşanacağını söylemek mümkün. İkinci konu kabine gelişmesi tabii, kabine revizyonu diyelim ya da 2018 Temmuz ayından itibaren işte Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin içerisinde kabine haliyle Cumhurbaşkanı'nın uhdesinde belirleniyor. Tabii bizim açımızdan, yani ekonomi finans dünyası açısından aslında önem arz eden konuların başında işte Berat Bey'in istifasının akabininde son yaklaşık işte 5 aydır yaşadığımız bir normalizasyon süreci vardı. Şimdi kabinenin içerisinde Ekonomi ve Maliye Bakanlığı'nın ayrılması gibi bir şey de gündemde tutuluyor zaman zaman. Burada iki ayrı bakanlığa ayrışacağı. Bu geçmişte zaten böyleydi. Yani 2000 krizleri veya ondan öncesi 2001 krizi öncesinde Türkiye'de geçmişte ayrı ayrı bakanlıklar üzerinden yürütüldüğünü gördük. Yani burada kişileri çok fazla açıkçası ben hani hükümet sistemi değiştiği için başkanlık yani sistemi geldikten sonrasında güçlendirilmiş parlamenter sistemin Türkiye'de uygulanmadığını 2 yıldır diyelim. O sebepten dolayı yani bu kişilerin çok fazla önem atfedilmemesi kişilere düşüncesindeyim. Ama şöyle bir şey, yani Naci Ağbal tekrar bir şey alacak mı? Görev alacak mı burada? İşte bakanlıkların ayrılması durumunda kendisine yine bir görev verilecek mi bilmiyoruz. Tabii başka Cumhurbaşkanlığı yardımcılıkları tarafında işte eski Başbakanın adı da geçiyor, Binali Bey'in falan. Dolayısıyla yani Fuat Oktay, Binali Yıldırım gibi veya başka isimlerde yine geçmişte AKP'de bakanlık yapmış kişilerin yeni bu kabine revizyonu içerisinde yer alacağı, işte Sağlık Bakanı'nın değişebileceği gibi hususlar söz konusu. Ama en nihayetinde dediğim gibi burada sistem değişmediği sürece şu anki sistemin içerisinde kişilerin çok fazla büyük etkinliklerin yani pozitif anlamda tabii söylüyorum, pozitif anlamda çok büyük etkinlik yaratabilme imkanları yok. Sonuçta gece yarılarında biliyorsunuz kararnamelerle alınan bir takım uygulamalarla karşı karşıyayız, özellikle ekonomi başta olmak üzere. Dolayısıyla yani kabine değişikliklerinde herhalde birkaç gün içerisinde neticeleneceğini tahmin ediyorum ama piyasa üzerindeki etkisi ne olabilir derseniz açıkçası hani ekonomi tarafına çok sürpriz bir müdahale bundan sonrasında gelirse olabilir tabii. Nedir bu? Yani olmaz diyorum ama olmaz olmaz dediğim her şey de gerçekleşebiliyor açıkçası. Merkez Bankası Başkanı'nın bile son 2 ay 3 aydan sonra işte Kasım'dan sonra görevden alınabileceğini düşünmediğimi söylemiştim birçok piyasa profesyoneline. O da gerçekleşti. Yani Berat Bey'in geri dönmesi denilebilir. Tabii ekonomi üzerinden ya da Cumhurbaşkanlığı sisteminde başkan yardımcılığına gelecek olursa bambaşka bir görüntü olur. Ekonomiye gelirse zaten herhalde geçtiğimiz bütün bu 4 aylık kazanımların üstüne Merkez Bankası Başkanlık değişimi de ekleyerek risk seviyesini arttırarak devam ederiz. Ama daha önceki yaptığı bakanlık olan Enerji Bakanlığı'na geçecek olursa en azından bence ehvenişer bir durum olarak da değerlendirmek mümkün olabilir. Yani ekonomiyle direkt ilişkisinin olmaması sebebiyle. Ama tabii onu da piyasa bence yine bir fiyatlama açısından negatif olarak algılayacaklarını tahmin ediyorum. Son olarak aslında piyasa gelişmelerini konuşmak lazım. Çünkü hakikaten olağanüstü müthiş bir dönemden geçiyoruz yine Türkiye olarak. Şöyle ki Bugün açıklanan veriye göre yerlinin yapmış olduğu, yani yerliden kastettiğim tüzel ve hane halkı, her iki kesimi yapmış olduğu geçen haftaki döviz satışlarının yaklaşık 9 milyar dolara, yani 8.9 milyar dolara yakın bir satış. Tabii büyük bir kısım bunun hane halkından gerçekleşiyor. Tüzellerde de ama satışın bir küsür 1.7 milyar dolara yakın olduğunu söylemek mümkün. Dolayısıyla bu rakam zaten Merkez Bankası'nın verilerinden ve swap tarafındaki operasyonlarla, yani yurt dışına çıkan portföy yatırımı çıkışlarıyla birlikte, yabancıya yapılan satışlarla birlikte ayıklanabilmişti. Çok sürpriz bir gelişme değil ama yüksek bir miktar, yani 9 milyar dolar. Bu da bu arada yani geçen haftanın tamamı değil aslında, büyük bir kısmı pazartesi, bir kısmı da salı günü gerçekleşen hareket. Zaten dolar kurunda 8 liranın altına çeken operasyon o gün olmuştu. Dolayısıyla şimdi bundan sonrasında ne olacak ona bakmak lazım. Bir kere 15-20 milyar doların üzerinde artı toplam rakam 20'nin de üstü aslında dış borçlanma, yani Eurobond borçlanmalarıyla birlikte hazinenin yapmış olduğu. Yani 6 Kasım 19 Mart dersek oradaki para girişlerinin bir 7 milyar doların biraz daha üstü bu hafta başında da devam ettiğini düşünüyorum. Çünkü kur tekrar 8.47'lere kadar bu hafta içerisinde çıkış eğilimini gösterdi çarşamba günü itibariyle, dün itibariyle. Dolayısıyla geçen haftadan yaşanan 7 milyar dolara yakın yabancı portföy yatırımı çıkışı ve artı bu haftaki çıkışın devam ediyor olması ve stok miktarları olarak da hem borsada hem tahvil tarafında hem mevduat tarafında hane içeride yabancının yatırımları hala var. Çok çok az, geçmişe göre azaldı oranları ama sonuçta bu miktarları da önemsemek lazım. Çünkü Türkiye'nin şu anda mevcut rezerv seviyeleri açısından sıkıntılı noktalardayız. Yani birkaç milyar dolar daha tahvil satışı, birkaç milyar dolar daha borsada hisse tarafında satış gibi bir durum Türkiye rezervlerini Merkez Bankası'nın ve hane halkının döviz almaya da devam etmesi durumu gelirse eğer önümüzdeki dönemdeki bu geliyor, kurun geri geri, geri gelmesiyle birlikte Merkez Bankası'nın sıkıntılı bir durumla karşı karşıya bırakabilir. Tabii burada yani teknik olarak da aslında önemli yerlerdeyiz. Yani hafta başında ben geçen haftaki yaşananlara baktıktan sonra çok net bir teknik anlamda dolar TL'de filama ya da işte bayrak diye ifade edilen bir formasyon görüntüsünün olduğunu gözlemlemiştim ve bunun da kısa vadedeki tepe noktasının 8.40'lar civarı, yani 8.40'ın geçilmesi durumunda dolar TL'de 9 liranın üstüne biraz daha, yani 9 lira 10 kuruş falan diyebiliriz kabaca.
9 liranın üstüne bir hareketi tetikleyeceği görüntüsü vardı. Tabii şimdi dünden itibaren düne kadar devam eden bu beklenti en azından bugün ve bu yarından sonrasına, yani birkaç gün içerisinde eğer bu 8.40 seviyesi, 40-45 seviyesi yukarı yönde kırılmayacak olursa biz yine 8 liranın altı olan dolarda büyük ihtimalle işte 7.80'ler, 7.75 ya da 85 seviyeleri gibi bir yerleri test ediyor olacağız. Ama bu tabii ki bütün bu yaşananların, bütün bu risklerin ortadan kalktığı anlamına gelmiyor. Çünkü tahvil tarafında da yabancı yatırımcının kol kesip, yani tam teknik tabiriyle piyasa jargonu diyelim ya da kol kesip çıkmak zorunda olup ana parasından yaşadığı zarar işte ortalama 10 yıllık tahvili dikkate alacaksak durasyonuna göre %30'lara yakın bir ana para kaybıyla karşı karşıya kaldı. Kurda da %10 civarı ortalama dersek çıkış sebebiyle %40 gibi bir para kaybıyla karşı karşıya kaldı ki bu zaten 6 Kasım'dan itibaren yaşamakta olduğu, yabancıların en azından yaşamış olduğu sermaye kazancını bir gün ya da iki gün içerisinde ortadan kaldırılmış olması anlamına geliyor. Zaten yerli yatırımcı son 7-8 yıl içerisinde benzer hareketleri çok sık yaşadığı için o biraz daha bilinçli oluyor olabilir ama yabancı yatırımcıyı özellikle hem doğrudan hem portföy tarafında mumla aradığımız bu dönemlerde en azından şu son 2 haftada yaşanmış olan çalkantının önümüzdeki döneme ilişkin ciddi ipuçları bırakacağını düşünüyorum. Yani tekrar biz portföy yatırımı talep etmek için işte gerek Merkez Bankası Başkanı olsun, gerek ekonomi tarafındaki en üst perdeden bakanlar olsun, yabancı yatırımcılarla yapacakları veya yapmakta oldukları telefon görüşmeleri ya da telekonferanslarda kendilerine bu son 2 haftada yaşamış olduğu Türkiye'deki sıkıntılı durumları önlerine koyacaklarını ve bundan sonrasına dair güven erozyonunu hissettireceklerini düşünüyorum. Evet, bir paradigma programında Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarını, piyasa gelişmelerini, kabine revizyonunun ekonomi ve piyasalara etkilerini kısaca sizlere değerlendirmeye çalıştım. Mesele Ekonomi aracılığıyla hazırladığımız her hafta Paradigma programında haftaya sizlerle tekrar bir araya gelme dileğiyle.